Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada hazırlayabileceğiniz puf puf kabaran bir pişi tarifi ile geldim. Hamur yoğurmakla uğraşmadan şipşak hazırlayabilirsiniz. Kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak yufka pişisi tarifimi mutlaka deneyin. Sadece bu iki malzemeyle yapılan tarifimize başlayalım. Yufkamı tezgaha seriyorum. Yumurtamı güzelce çırpıp yufkamın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yufkamı kenarlarından çok az katlayıp biraz genişçe rulo yapıyorum. Verev şekilde kestiğim yufkalarımı süzgece alıp her yerine gelecek şekilde su gezdiriyorum. beş dakika suyunun süzülmesini bekliyorum. Bolca sıvı yağ eklediğim tenceremi ocağıma alıp yağımı kızdırıyorum. Yufkalarımın iki tarafını da güzelce kızartıyorum. Kızaran pişilerimi kağıt havlu serdiğim servis tabağıma alıyorum. Yapımı işte bu kadar basit. O kadar lezzetli ve pratik ki favori tarifiniz olacak. Deneyen arkadaşlardan yorum bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.